Üçüncü Selim. Üçüncü Selim döneminde yapılan ıslahat ve hareketler. Askeri alanda yenilikler. Askeri alanda özellikle subay yetiştirilmesine önem verilmiştir. Üçüncü Selim, Yeniçerilerin ve Tımarlı Sipahilerinin ıslahatı ile ilgili yetmiş iki maddelik bir ferman yayınlamıştır. Bu maddelerin ana başlıkları: Yeniçerilerin esame alımı yasaklandı. Nizam-ı Cedid adlı ilk kez batılı tarzda ordu kurulmuştur. Bu ordunun masraflarını karşılamak için İrad i Cedid adlı bir hazine kurulmuştur. Askeri okullarda ilk kez yabancı dil, Fransızca eğitimi başlamıştır. Hıdırelles'ten kasım ayına kadar olan talimler üçe çıkarıldı. bin yedi yüz doksan yılında Tophane'de bir okul yaptırmıştır. bin yedi yüz doksan iki yılında ise Halıcıoğlu'da bir humbaracı ocağı kurmuştur. Bu kışlanın bir bölümünde istihkamcı, diğer bir kısmında ise humbaracı yetiştiriliyordu. Daha önce Eyüp'te bulunan Mühendishane-i Sultani Halıcıoğlu'na taşındı. bin sekiz yüz yılında Humbaracı Ocağı'na bağlı olarak Mühendishane-i Fünun-i Berr-i Humayun kuruldu. Camialtında bulunan Tersane Mühendishanesi'ne gemi inşaat bölümü de eklenmiştir. bin sekiz yüz beş yılında yine bu okul İnşaat ve Seyr-ü Sevafin adlı iki ana bölüme ayrılmıştır. Osmanlı'nın ilk resmi yabancı dili belirlenmiştir. Fransızca. İlk resmi devlet matbaası kurulmuştur. Yerli ticareti korumak için Avrupalıların ülke içinde ticaret yapmaları yasaklanmıştır.